Yarım saat boyunca 112, yarım saat boyunca 116, 186 aranmasına rağmen elektrik kesilmedi.
Hala elektrik.
Hala kesilmedi. Bir saat olacak ve bu kadar yangın oluyor.
Kestiler mi hala? Yok yok.
Patlama hala hayır merkezden kesemiyoruz dedi. İlla ekipleri oraya yönleniyoruz. Ekipler oradan kesmesi lazım dediler. Hala patlamalar oluyor.
Oo bak şu.
Bu lastikler de patlıyordu lastikler.
Şu pat
Evet.
Evet lastikler.
Yalnız araba kül oldu farkında mısınız? Araba arkada önde. Zaten arka hemen gitmişti önde.
Ay, kimseye bir şey olmasın da.
Şu üst taraftaki konu komşuya zarar vermesin, eve zarar vermesin.
Orada evdekiler var ya apartmandakiler de tehlike altında.
Kestiler. Elektrik kesildi.
Evet
Şükür.
Çok şükür.
kesildi elhamdülillah.
Şükür.
Ya farkında ki.